Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle P U B G'nin yeni güncellemesiyle birlikte oynayacağız. Ee, yeni güncellemeleri şu anlık ben de bilmiyorum. Sadece tek bildiğim, e, hatırlıyorsanız yani çok önceden oynayanlar biliyordur. E, Firavun güncellemesi vardı. Tek bildiğim şey onun gibi bir şey oldu. Hani hiçbir şey bilmiyorum şu an. Sadece e, imparatorluk e, İmparator Tapınağı diye bir şey diyor. E, bilmiyorum. E, o önceki piramit gibi midir? Hiçbir fikrim yok dediğim gibi. Sadece atlayacağım. Yani bilmiyorum o tapınak gibi mi? Hiçbir fikrim yok. Eğer o tapınak gibi ise güzel ama büyük ihtimal değil. Şimdi güncelleme Aha, tapınak orada. Neyse. Ee, ona başka bir <laughs> videoda gideriz artık. Ee, şimdi zaten dediğim gibi güncellemelerini hiçbir şeyini bilmiyorum. Yani okumadan direkt derim ben vid- bunun videosunu çekeyim. Yani birlikte göreceğiz güncellemeyi. Eyvah. Ha tamam. Güzel. Tamam, tahmin ettiğim gibi bir şey gel bir şeye geldik. Yani tapınak. Güzel oldu bu. Ben ee, saçma bir şeydir diye düşünüyordum. Ama değilmiş. Yani kimin yararına? Benim yararıma. Umarım siz de atlayabilirsiniz. O neydi? Allah, mumya savaşçısı falan diyor. Allah, inşallah buraya gelince ölmezsiniz. Ki ben de ölmem. Dur. Ee, A K. A K. Vallahi öldü. Yani öldürdüm. Tamam, güzel, M dört yüz on altı. Tamam, çok iyi. Şu an benim olduğum yere kimse atlamadı. Evet. Ama o esnada bir ses duymam peki. Evet.
Evet arkadaşlar, kayıt anlamadığım bir şekilde bir anda durdu. Ben de fark ettim sonradan. Ee, biraz hasar yedim. Bir tane adamı <laughs> öldürdüm de zaten çok bir şey yapmadım. Şu bombayı alacağım. Şu yaratık vuruyor bana bir tek. O yaratığı öldürmem lazım. Zaten kocaman bir yarasa gibi bir şey, çok çirkin. Nerede o? Burada. Tabi denk getirebilirsem ben de. Evet. Gel buraya. Aha, sıkıştıysa çok iyi. Hah. Öldü mü? Öldü. Oh be. Güzel. Evet arkadaşlar, burada e, bayağı iyi bir loot varmış. Yani arada zaten buraya gelirse botlar geliyor. Şu ne? Öldürdüm vallahi, aldım. Yani biraz içeriye göz atalım ki içerisi de öyle pek yani bir şey değilmiş. Daha doğrusu içerisi yokmuş. Evet. Tamam. Ee, burada güzel bir <laughs> loot yaptık. Yani lootumuzu yaptık. Şimdi gidelim. Ee, şunları toplayalım bir. Hı. Şimdi nereye gidelim? Hemen haritamızı açıyoruz. Bir şey gelmiş haritaya. Ee, İmparator Tapınağı'ymış. Ee, şöyle bize doğru gelen bir şey var. Şöyle bir ilerleyelim. Ama vallahi buraya araba koysalarmış iyiymiş. Vallahi. Şöyle bir envanterimize bakalım ne toplamışız. Böcek tılsımı. Garip bir şey. Hmm, dükkan jetonu. Sadece garip şeyler olarak onlar var ikisi. Diğerleri zaten normal bildiğiniz şeyler. Böcek tılsımı ve dükkan jetonu. Tabi dükkan bulursak kullanabiliriz. Ee, galiba şurada bir araba var. Evet. Hemen şöyle hızlıca bir gidelim. Koş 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 koş. Uzun ince. Neyse. <laughs> Red zone kafamıza düşmezse sağ salim gideriz. Aha. Orada tapınak var. Ne ki o? Allah Allah. Ve ben ona niye binmedim? Görmedim ki ben onu.
Hani görseydim binerdim başka bir <laughs> videoda inşallah. Galiba hani o ha gördüydük ya. O galiba. Allah. Red Zone abi, tamam abi. Şimdi nereye gideceğiz? Tamam. Bunun süresi var. Süresi hani neye göre bilmiyorum. Bas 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 bas. Haydi bagi. Allah. Hadi bas bas bas. Allah. Evet, çok iyi şoförümdür bende. Haydi. İşaretlediğim yere gitmek için ilk önce köprüden geçmem lazım. Karşıma adam, inşallah adam çıkar karşıma da ezerim. Haydi. Büyük ihtimal yetişeceğiz ya. Yani yetişmeme gibi bir imkan yok yani. Yolda zaten gerçek adam gerçek adam çıksa bile bir şey olmaz yani. Lootum iyi şu anda. Oh. Hadi. Buradan atlıyoruz. Evet. Bak mükemmel şoförümdür yani. Üstüme yoktur şoförlükte. Ee, tabii. Ay yetişebilirsem. Ha, bu böyle bir şey. Bunun üstüne çıkılmıyor. Yani şu an. Demek ki bunun üstüne çıkılıyormuş. Tüh, bileydim. Neyse biz normal P U B G'mizi oynayalım o zaman. E, tamam gelsin adamlar. Come to e, ben. Come to ben. Bana gelin. Haydi. Şöyle bir canımızı basalım da bir full olsun yani, çok bir şey fark etmeyecek ama. E bir de şu sarı alana atlayayım. Ben videoda hemen ölmeyeyim dedim de atlamadım oraya. Hemen. E, ama şimdi gid adam mı? Ha demiş. Adam var zannettim. Bas. Bu e, buggy'yi bıraktım çünkü bu Jeep yani P U B G'de en sevdiğim araba bu. Hem hızlı gidiyor. Yani buggy daha hızlı tabii ki de. E, hem de tutunma şeyi daha iyi. Yani hemen uçmuyor araba ya da savrulmuyor. Bakın kontrolü bayağı iyi. Allah. Tamam. Oy. Pochinki bambaşka bir yerde kalmış. Bas bas bas. Hemen yetişmem lazım. Dur dur dur. La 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 lay. Oh tamam.
Hemen hızlı bir şekilde. Daha ne kadar var ya? Oo, daha varmış. Ben oraya gidip hemen ben bir e, oraya gideyim. Sonra kaydı tekrar başlatırım ben. Evet arkadaşlar, geldim ve yani Pochinki, yani klasik Pochinki, hemen silah sesleri geldi. O yüzden bir şurada duruyorum. Tamam. Silah sesleri şuradan geldi ama bu e, sarı alanın olayını hala anlamadım ben. Valla e, bilenler yorumlara yazsın lütfen, yani ona göre davranırım, adamı gördüm. Tamam. Ya şu kaçanları anlayamıyorum ya. Tamam, rank için yapıyorlar da. Hani bu ee, tamam. Tamam. İşte bu yüzden yapmıyorum. Yani Pochinki'yi atlamıyorum daha doğrusu. Ana! Ana, bir şansımız daha varmış. Vallahi iyi. Tamam o zaman. O zaman o zaman dans. Yani tamam. Ee, ama aynı loot'u nasıl bulacağım ya? Aynı loot'u bulmam zor. Yani M dört yüz on altı, minigun falan. Vallahi. Nereye atlasak ki ya? <laughs> Moralim bozuldu. Ee, e, o zaman militariye mi? Artık militariye gideceğim büyük ihtimal.
Çabuk.
Tamam. Military. Aha, airdrop. Ee, hayatımın en şanssız anı şu an. Çok kısa sürdü atlamam çünkü. Bu arada arkadaşlar biraz sessiz kaldım. Ee, odaya <laughs> şüpheli birileri girdi. O yüzden şu airdrop'a hemen gitmem lazım. Çok iyi oldu o airdrop benim için. Eğer birileri almadıysa... Aha adam.
Eyvah, iki adam. Ee, üç. Maşallah sülalesini toplayıp gelmiş. Tamam. Airdrop benim için yalan. Allah! Ne? Aynı ada. Wow. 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 Helal olsun. Gel madem öldür. Evet arkadaşlar, neyse öldürmesin. Ee, ben konuşmamı yapayım. Valla bugünlük video bu kadardı. Ee, birazcık e, uzun olmuş olabilir. Ee, güncellemeleri gördük. Tabi tam göremedik. Sadece bir güncelleme gördük. Durun be abi. Neyse ben konuşmama devam edeyim. Ee, gelecek videoda e, tabii ki yani şimdi bundan deneyimle daha fazla göreceğiz. Yani tabii bu videoyu izlerseniz siz tabii zaten oynarsınız oyunu. Görürsünüz güncellemeleri, bana gerek kalmaz. Ee, arkadaşlar bugün e, büyük ihtimal bir tane daha video gelebilir. Yani güncellemeleri e, ondan sonra o videoda görme ihtimalimiz çok fazla. Ee, arkadaşlar e, sadece dediğim gibi bu kadar e, güncelleme gösterebildim. Ee, yeni videonun gelmesine yaklaşık bir saat sonra, bir, bir, bir buçuk saat sonra yaklaşık yine video gelir. Ee, ama büyük ihtimalle onda Brawl Stars veya Roblox falan öyle bir şey çekeceğim. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp e, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.